Yeni doğan kıyafetleri ebebekten aldıklarıma bakalım. Bu tulumu görür görmez delirdim arkadaşlarım. I love that, I love mom yazıyor. İçinde şapkası ve zıbını da bulunuyor. Ve bir ebebek klasiği bu iç zıbınlardan aldım. Kısa kollusu, kalın ve ince askılısı ve tabii annesinin kuzulusunu da. Bu kalpli tulumu ilk hamile olduğumu öğrendiğimde almıştım. O yüzden biraz büyük. İlk zaman her şey bana çok küçük geliyordu. Bu güneş desenli takımı da annem aldı. Bunun da içinde her şey var. Şapkası, eldiveni ve kendinden ayaklı bir tulum bu. Lilalı elbisesine kombin olsun diye böyle lilalı bir hırka aldım. Pembe bir üst. Yine çiçek desenli, kendinden kolay açılabilen alt üst bir takım daha. Penye bir battaniye ve bolca çeşit çeşit ağız mendilleri. Farklı desen ve modellerde alt çeşitleri aldım. Tecrübeli annelerin dediğine göre bunlar çok kullanışlı oluyormuş. Ve zilli modelini bile aldık. Şerife abla Elsiva'dan şöyle tatlı vinili bir tulum almış. Bayıldım. Civil'den iki tane yakalık almıştım. Annem de böyle pomponlu bir hırka almış. Remziye teyze de şu kayı örmüş. Eridim bittim buna ya. Halimeciğim de kızıma çok güzel ciciler almış.